Gözümü açıp yapacağım, böyle bir şey yapın. Fotoğraf alın. Tamam mı? Bak şöyle yapacağım. Dur olmadı. Oldu mu? Bak şöyle şöyle nasıl? Dur olmuyor ki ama. Hemen bir alın bakalım, yapıyorum bir daha.
Aptal çekirge, sinirlendirme beni.
Magatwitch Rutin'in yepyeni bir bölümünden daha hepinize merhaba arkadaşlar. Bu serimizde birbirinden değerli yayıncılarımızın son 7 gün içerisindeki kliplerini sizler için derledim.
Dostum hoş geldin.
Lafı fazla uzatmadan sözü yayıncılarımıza bırakıyorum ve hepinize iyi seyirler.
Ey 10 lira göndermiş. Pelin Talha ne güzel yayın açarsın sen. Aferin benim yayıncım. <laughs>
Na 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 na. Elleri tutuşup böyle dans ediyorlar falan. Dünya çok güzel bir yer ve biz birbirimize hep iyi şeyler söyleyip şey yaparız falan.
Nereden bahsediyoruz? Burası ne? Bizim chat mi? <laughs> Bizim chat mi bu? <laughs> La la la, hep mutlu böyle. <laughs> Birbirine hep güzel şeyler söylüyor aralıksız.
Benim de 20 kaldı.
Tamam, açık arttırmaya çıksın.
Evet.
Alan var.
Arkadaşlar.
Para mı çalınıyor orada?
Çıkartma.
Ondan başlayamazsın.
Ondan başlar da.
Bekle. Ha. Bu ne? 44 mü?
Dur diyor bugün biraz yatayım diyor, yayın açıyor. Ya Hakki çok komik çocuk ha.
Aa!
En komik burası. Herkes burada random atsın chat'e. Chat'e açık değil mi sağ?
Bu oyun hala dünyanın en kıl oyunu mu? Ha? Hala da dünyanın en sinir bozucu oyunu mu bu oyun? Ay Allah'ım sabır ya Rabbim. Evet evet maalesef evet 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 evet. <laughs> Tamam okey okey o zaman.
Tamam. Yok lan o bizim chat mi? Sağdaki bizim chat mi? Bizim chatmiş. Chat üstüne binmiş.
Dedim adamı.
Cellat mı geldi? Cellat mı geldi?
O ne oğlum, o ne oluyor böyle?
Ay!
Lan oğlum. Bu iş bende.
Bu iş bende.
Ben yoru olduğunu unutmuşum. Dibinde kanka.
Bela!
Yoru.
Bela!
Biri gitti.
Deşi attım ben abi. Riot Games, ben deşi atıyorum. Ben deşi atıyorum. Senin Bunu algılaman Neden yavaş oluyor yani?
Atıyor, evet, doğru. doğru söylüyor.
Ben deşi atıyorum ya.
Doğru.
Çakma Immortal öldü herhalde.
Şurada bir kişi vardı, duydun mu?
Oo, ikisi de öldü.
Zınk. Şimdi hemen şunu da belirtelim. Bir kez daha görmeyen olmuştur. Aman Allah'ım, duymayan olmuştur. Bir şekilde yani denk gelemeyen olmuştur. Şunu söylemek istiyorum ki videodaki Brimstone benim, teşekkürler. Nickname'im Camirio. Camirio, haberiniz olsun, mikrofonla konuşmuyorum. Çünkü mikrofonla konuşunca bana küfür ediyorlar.
Sesimi tanımayan, sesimi tanıyanlar normal şey yapıyorlar ama sesimi tanımayanlar küfür ediyor.
Oğlum alır mı lan Çınar? Alır.
Hayır
hayır hayır, alma alma.
Hadi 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 hadi.
Ya.
Oh, bu da sana girsin.
Ya.
İşte pipim olmamasına rağmen attığım bir Valorant Ace'i gördüğünüz gibi. <laughs> Evet, çok özür diliyorum. Asya çok özür dilerim. Hiç istemeden durdurdum.
İsteyenler bırakabilir nicklerini. Hey, oyuna gelmek isteyen var mı dostum? Hey.
İşte be. The other Valorant Queen be. Queen, Queen.
Bulamıyorum ki de. <laughs> Çok korkunçtu, çok korktum.
Arkada bir şey söyleyeceğim. Arkada Kiki'ye bak. Ay.
Korkunçtu, çok korktum.
Tuvalet kağıdı. <gasps> Hareket eden bir tuvalet kağıdı bu.
Bu bir oyun mu?
Azalıyor, bir dakika. Evet, az kaldı.
Ne bu oyunun adı?
Bitiyor.
Arkadaşlar size bir şey soracağım. Tuvalet kağıdının son iki yaprağı kaldığında siz de bir tedirginlik yaşıyor musunuz? Bir korkuyor musunuz? Böyle tuvalet kağıdının son iki yaprağı kaldığında ben böyle bir psikolojik şiddet yaşıyorum ya. Gerçekten. Böyle lan diyorum acaba iki tane acaba yarı yarıya mı kullansam?
O bir oyun, oyun değil mi?
yoksa Suyu açıp.
Ne yaptım ya?
Cypher. Bir şey diyeceğim. O biraz fazla iyi oldu yalnız, dikkat et.
Bir düşman.
O kadar.
Hemen Hakkı ve Hebele Pqueen'le nasıl tanıştınız diye sordum. DC'den oyun oynuyorduk. Dediler doğru mu demişler. Yok yalan söylemişler. Aa, yalan söylemişler. Hakkı ve Hebele benim bizzat evimi bulup gelip ayaklarımı öptüler. Biz öyle tanıştık onlarla. Dediler ki Haşmetli bebeğim seninle tanıştığım için çok mutluyum dediler.
Hikayenin aslı bu.
Tanıştık.
Doğru tabii. Hikaye bu. Şey yapıyor. Kapıdan çıkıyor. 3 kat merdiven iniyor. İş yeri orada. <laughs> Zaten apartmandaki herkes bizim akraba olduğu için kimseyle görüşmüyorlar yani. Üstüm nereden? Bu çok eski ya. Ben bunu US Polo'dan aldım da.
Yaşam.
Ne anlatıyor ya? Bir de gülüyor kendi kendine. Ne anlattı Survivor Semih, ben anlamadım. Baka benim komik olmayan <laughs> bilerek mi yapıyor bunu?
Ne anlatıyorsun Survivor Semih? Survivor yorumla kardeşim, işin o değil mi senin? Senin meslek grubun yani şey olarak geçmiyor mu? Survivor yorumculuğu. Bu değil mi senin işin? Senin işin bu. Bunu yapacaksın sen. Bitti. Sen bunu yapacaksın.
Boyunca geçmişim ve sensiz geçen günlerim <laughs> deniyor ama olmuyor ya böyle.
Oy.
Ben ne dedim lan az önce? Az önce bir şey Az önce bir şey dedim ben amına koyayım.
iyi girdin ha.
Neyse. Gerçekten çok mutlu oluyorum böyle şeyleri ya. Ben
Suyumu neden yemeğin içinde yiyeyim ki?
Suyunu yemeğin içinde yiyenler <laughs> fav. Suyunu yemeğin içinde yiyenler favlasın.
Senin için yap.
Ay siz hiçbiriniz komik değilsiniz. Ne olacak böyle bu? Harun komik değil, Hakkı komik değil. Mehmet komik değil. Yani gerçekten ben bu ekipteki, bu arkadaş grubundaki tek komik insan olmaktan çok sıkıldım. Çok sıkıldım. Bu arkadaş grubundaki tek espri kabiliyetine sahip, tek gerçek komediye sahip insan olmak beni çok yordu.
Yapıyorum bunu.
Ne hak Allah'ını seversen ya. Bu ne bu? <laughs> İstanbul Belediye Çöplüğü. Abi ne ararsan var. Logitech kol, PlayStation kol, eski kalma bir yoğurt kabı, bardak, birazcık bozukluk. Muhtemelen içinde viski bulunan bir şey.
Aa, Hakkım alkol tüketmez ki.
Neydi bunun adı ya? <laughs> Takım çöpler, Bir parça kağıt, birazcık monitör, <laughs> birazcık kap. Kredi kartı var oğlum, kredi kartın gözüküyor lan. Matara ha, matara.
Çok az, çok az.
Hiç adam yokmuş gibi. Adam yokmuş gibi.
Bak doğru.
Ya yok abi, ben bu adamı muteliyorum, ben bu adamla oynamıyorum ya. Yok.
Harun yakışıklı değil. Bu konuya bir olay getirelim öncelikle. Olay diyorum, açıklama getirelim. Harun güzel arkadaşlar. Harun güzel. Bunu kabul edelim. Bak nerede? Neredesin güzelim? <laughs> Neredesin güzelim? Güzelim alayım mı seni? Ha? Bana geçiririz ya, sıkıntı yok. Gece paralısı son model arabası bitmiyor. Manitası baş gibi manitası akıyorlar aleme janti kankası. Bize yine Harun tripite cabası. Viskisi vodkası cappuccino tayfası. Şekiller Dubai, sabah Antalya odası. Ve batmıyor Gembiyo Bank, bitmiyor havası. Biz gibi garibana demli çay ablası. Çıtır, tam çıtır, tam.
Bana mı diyorsun? Gerizekalı adamı sen gördün, söylesene bana bombik atıyor diye.
Gözlerini kapatalım.
Bak gene geliyor.
Ne görecekler?
Bak Baran geliyor bak.
Geldiğin için. Yok değil mi? Evet.
Titriyecekler.
Ananı yiyeyim.
Ne?
Buradayım kanka.
Ben bir şey sorabilir miyim peki? Baran'a çok normal bir soru sormak istiyorum. Bunu muhakkak ki izlersin diye düşünüyorum Baran yayında. Tamam mı? Baran Daymaz tekrardan söyleyeyim efendim. Pqueen Marşı'nın yaratıcısıdır <laughs> kendisi. Baran niye böyle yapıyorsun abi? Lan şey düşünsene yayını böyle yaptığımı. Bir konu hakkında diyelim ki yorumda bulunuyor. Beni şimdi kim ciddiye alacak? Görmüyorsunuz. Beni görüyor musunuz ki? Beni görmüyorsunuz bile. Ne gibi beni şu an ciddiye alabilirsiniz? Sorması çok... <laughs>
Biz buradayız.
Ananı Allah. Altıma sıçtım.
Ay.
Klip al klip.
Kanka burada asansör var. Ananı sikeyim lan.
Bu ne?
Benim mermim yok Ruf.
Bu ne?
Allah aşkına açın kapıyı. Ruf.
Hangi oyun lan bu?
Kanka ne oluyor?
Açıl lan. Bizim oynadığımız oyun mu? Ne yaptı o? Açıl lan. Yine yazalım abi. Valorant'ta en iyi anlar diye. Yine çıkmaz. Çok özür dileyebilir miyim sizden? 2 saniyenizi rica edeceğim. Hemen bir telefona konuşup geleceğim. Yok, meşgul. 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 Sonra tekrardan ararım. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Çağatay, Çağatay, Çağatay. Sana şimdi ben o konuştuğumuz konu var ya. Şunları bir deneyebilirler miymiş? Bir şunlardan denetsene ablacığım. Tamam. Sana gönderdim. Onlardan bir denet ablam. <clears throat> Ay nasıl sevgi dolu konuştum Çağatay'la. Normalde hiç böyle yayınlarda asla böyle bilerek konuşmuyorum. Bir daha bir arıyorum, bekleyiniz. <laughs> Tamam, okey. Sonra ararım artık. Yapacak bir şey yok. Bak Mehmet'im yine yapacağını söylüyor. Ya yapacağını söylüyorum. Yapacağını yapıyor. Ama gelin girelim. En iyi Valorant yayın anları bir şeylerini gene çocuğumu göremeyiz. Ay Çınar bir bilsen bizdeyken de hiç böyle oynamıyor. <laughs>
Kanka ne oluyor?
Bak şimdi bak girdik. Kör ıms.
Oy.
Hadi. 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 Oh my god.
Birine seni seviyorum demektense sarma yap dostum, tamam mı?
Aa,
<laughs> İşte o zaman daha kıymetli.
Keşke Asya birisi bana seni seviyorum demek yerine bana sarma yapsa.
Diyorum, bu hebeleyi kime benzetiyorum diyorum.
<laughs> Kime?
Sonunda çözdüm.
Kim lan?
Keloğlan masalları uzun.
Ya.
Yemin ederim aynısı ya. Bakın Keloğlan masalları uzun ya.
Ama bu ters oldu, dur.
Ya hayır ters değil şu an, bizde düz oğlum, bizde düz.
Düz mü?
Evet ben de Bu arada o gün gülmekten tükenmişim, bilmem farkında mısınız ama.
Evden mi çaldın lan onu?
Ya Allah'ım böyle bir sevda nasip et ya Rabbim ya. Müthiş.
Buradan sevgilime bunu armağan ediyorum.
Aa! Ay ay ay. Ay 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 ay. Enes ne oldu Enes? Adımla niye sesleniyorsun bana? Ne oluyor Enes? Beni germe. Gerizekalı. Aniden adımla söylenir mi? Ödüm koptu. Hiçbir şey yok ya. Allah seni kahretmesin. Oğlum bunların hepsinin sevgilisi var lan. Kim hariç? Ah ah. Ne yapıyorsun oğlum? Kim nerede? Beni niye işaret ediyor? Benim sevgilim var lan.
Yok, ya.
Kapı gibi Sevgilim var lan. Yuvanı yapar lan senin. Seni var ya alır tek eliyle döver ha. Var lan benim sevgilim oğlum.
Kan banyosu.
Ya abi sadece adla seslenilir mi ya? Mesela düşünsenize şu yayını izliyorsunuz. Aniden ben şey diyorum. Harun. Bak gördün mü? Ya da yayını izliyorsun mesela. Bak şimdi izle. İzlemeye devam ediyor musun? Tuğçe. Bak gördün mü? Anksiyetem kudurdu burada. <laughs> Emin ediyorum içimde kudurdu anksiyetem. Sadece isimle seslenilmez, öyle bir şey olmaz yani. Öyle bir şey olmaz ya. Ayıptır. Ayıptır. <laughs> Aa. Ay nasıl Çağatay bunlar da mı? Çağatay bunlar da mı? Ya yaho. Bir dakika bir daha hemen bir deneme yapıp geliyorum.
Tamam okey yok. <clears throat> Haşmet'e hayır diyeceksin ki Pelin abla DM'ye bir bakar mısın? Böyle Pelin yazıp beni etiketleyip denmez, yapılmaz. Bu hangi oyun lan?
Ananı avradını kanıtıyor.
Evet, odun toplaması lazım.
Ben de geliyorum.
Amına koyayım ya. Pardon <laughs> pardon.
Biri bana bir şey yaptı.
Bir şey yok, bir şey yok. <laughs> Tuğkan abi sevdi işte.
Hayır başka
Bu da mermisi. Koray bu da mermisi.
Aşk olsun Tuğkan ya.
Kordi sandım ya.
Semih korktu evet, Survivor Semih.
Kordi.
Kimin kocası bu?
Bunu niye retweetlersin ki?
Bu benim
Niye retweetlemeyecekmişim? Aa sana mı soracağım? Bak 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 hareketi gördünüz bak. Bak bebek bebek. Bak bebek bebek. Bebek ya. Yani gerçekten bak. Nedense kendimi, Mehmet'i ve Harun'u en çok benzettiğim üçlüyü size göstereceğim birazdan. Bu bir bitsin.
Canımın içi.
Evet arkadaşlar, bir rutinin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve unutmadan henüz minik bir yayıncı olarak bana da destek olmak isterseniz aşağıda Twitch adresim ve şu an ekranda oyun kanalımın linkini bulabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Şimdi buna hazır mısınız öncelikle? Çünkü bence çok benziyoruz. Tabii ki de kesinlikle ve kesinlikle.
Ne oluyor? Araba mı bozuldu?
Evet, şimdi öncelikle Bülent Ersoy tabii ki de ben. Banu Alkan, Banu Alkan Harun ve Safiye Soyman Hakkı.